Herkese selamlar. Bugün büyüyen, biliyorsunuz çekirdekten yetiştirdiğimiz cevizimiz var. Onu daha büyük bir kaba alacağız. 5 litrelik bir kaba geçireceğim şimdi. Biraz daha büyüdüğünde bahçeye ekime, şu anda da hazır ama biliyorsunuz bazen bahçelerde işte kediler falan dolanıyor. Onlar kırabilir. Biraz daha büyümesini istiyorum. Ondan sonra sukulentlerimiz var. Bunlar hakkında biraz bilgi vereceğim. Şöyle göstereyim. Yine detaylı anlatacağım. Ondan sonra ektiğimiz pomelo vardı yine çekirdekten. Bakın ne kadar büyüdü. Yeni yaprakları çıktı bir sürü ve şöyle hafif oynadığımızda yaprağıyla mis gibi limon kokuyor. Yani turunçgillerden olduğu için. Yine bir video çekmiştik. Bakın aloe vera'nın çoğaltılması, bakımı yaptığımız ekim tutmuş. Yeşil, gayet güzel duruyor. Bu yandan aldığımız yavruydu. Şu da ektiğimiz tek yapraktı. Bakın bu da yeşil duruyor. Buradan tuttuğunu anlayabiliriz. Baştan böyle bir sararma gibi oluyor. O sararmayı atlatıp yeşile dönerse ektiğiniz aloe vera tutmuştur. Şimdi geçelim cevizimizin buraya alınmasına. Şimdi ben 5 litrelik bir tane kap koyacağım. Bu niye böyle plastik şişe kullanıyorum, saksı kullanmıyorum? Bunları makasla yanından kestiğinizde toprağı dağıtmadan bahçenizdeki çukurunuza direkt koyabilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız hiçbir kök zarar görmez. Şimdi kullandığım toprak perlitli bir toprak. Bakın bu sanırım perlitsiz bir topraktı ve kuruması çok fazla oluyor. Perlit şöyle mantar köpüğü değil ama volkanik kayaç diye geçiyor. Bakın şöyle bastığımda un gibi oluyor. Su tutma özelliği çok fazla ve toprağı havalandırıyor. Şimdi bununla dolduracağım. Şimdi şöyle alt katı doldurduk. Hafif basıyorum hava kalmasın. Şimdi böyle durumlarda toprağınızı sulamayın ki toprak sularsa bunu çıkardığınızda kökleri dağılacak. Şimdi hafif şöyle yanlardan bastırarak gevşetiyorum. Sadece şuraları ayrılması yeterli olacak benim için. Bakın şöyle. Şimdi ayrıldığını görüyorum. Alttan şöyle hafif dokunuyorum. Bakın yukarı doğru gelmeye başladı.
Bakın şöyle göstereceğim. Biraz dökülecek ama. Kökleri o kadar çok büyümüş ki artık bu saksı almıyor. Onun için büyütmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi kökünü dağıtmadan yerleştirdik. Şimdi içini doldurmaya başlayacağım. Şöyle hafif birazcık sallıyorum. İyice otursun diye. Evet, bu şekilde hallolmuş oldu. Şimdi biliyorsunuz ki sulama şişesi yapmıştık şu şekilde. Şuraya bastığımızda su akmıyor, bıraktığımızda akıyor. Bunun da videosunu koyacağım. Bu videonun en sonunu oradan izleyebilirsiniz. Çok pratik. Bu arada annem de bitkilerle uğraşmayı seviyor. Bir tane saksımızın yanına salatalık tohumu ekmiş. O büyümüş. Onu da şimdi bir kaba alacağız. İleride yazdığımızın bahçesine ekmek için. Onu da alırken görüldüğü gibi bir kaşıkla toprağını bozmadan derine daldırarak köküyle toprağıyla beraber çıkarıyoruz. Evet, yine perlitli toprağımıza yine pet şişeye koyuyorum. Dediğim gibi bahçeye ekilmesi için bunu hemen makasla yandan kesip kolayca ekeceğiz. Evet, yanlarını dolduruyorum.
Sukulentlere geldiğimizde ise sukulentin iki türü var. Biliyorsunuz ki sukulent dikensiz kaktüs olarak biliniyor. Bunlarda iki tür var. Bir tanesi suyu çok seven, yani şunlar aşırı seviyor suyu. Şöyle göstereyim. Ve diğerleri suyu sevmeyenler. Suyu sevenleri suyun içinde köklendirebilirsiniz ama suyu sevmeyenleri bakın şöyle görüldüğü gibi toprağın üstüne sadece bırakmışım hiç. Şöyle bir tanesini göstereyim. Toprağa gömme falan yok. Bakın. Net gözüküyor mu? Sadece toprağın üstüne bıraktığınızda böyle filizler çıkarıyor. Ve kök yapıyor. Bundan sonra ekilecek aşamaya geliyor. Buna birazcık daha tutacağım ben böyle. Sonra ekimini yapacağım. Yine şöyle toprağımızın üstüne kalsın. Şimdi bunlar birazcık büyüdü. Bunları da büyük bir saksıya geçireceğim. Şurada da var bir tane. Bu arada etraftan çakıl taşı bulabilirseniz saksılarınızın en alt kısmına çakıl taşı koyun. Böylece alt kısmının hava almasını daha çok kolaylaştırır. Yine yanlardan birazcık eziyorum. Evet, görüldüğü gibi bunu da ektik perlitli toprağımıza. Şimdi bunun da suyunu verelim.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz abone olun. Videonun sonuna yemek kanalım var. Oraya biraz desteğinize ihtiyacım var. Oraya da Doğanın Lezzeti adı. Oraya da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.